otuz Kasım Çarşamba, Cumhuriyet, Tuncay Mollaveisoğlu. Aç Çocuklar Ülkesinde Yeni Anayasa. Denetim yapmasın diye kolu kanadı kırılan Sayıştay'ın iki bin yirmi bir yılı denetim raporuna bakalım. Cumhurbaşkanlığının harcaması üç milyar yedi yüz on milyon sekiz yüz bir bin lira. Sarayın günlük harcaması on milyon liraya geçiyor. Günlük on milyon lira. on üç uçağı ve üç helikopteri olan bir politikacı yönetiyor memleketi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, uçan saraylarla ilgili ısrarlı soruları yanıtlamıştı. Envanterde sekiz uçak var demişti. Uçakların her birinin yıllık bakım gideri sekiz yüz bin dolar. Diyanet İşleri Başkanlığı'na otuz beş milyar dokuz yüz on milyon altı yüz elli üç bin liralık bütçe ayrıldı. otuz beş milyar lira. Milletin cebinden günlük doksan sekiz milyon lira Diyanet'in işlerine harcanıyor. Enerji, Çevre Şehircilik, Dışişleri Bakanlıklarını geride bırakan Diyanet bütçesi, terörle, çetelerle mücadele eden emniyetin, istihbaratın, jandarmanın bağlı olduğu İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinden bile yüksek. Çocuk yoksulluğunda Costa Rica'dan sonra ikinci ülke olan Türkiye, lüks araba saltanatında Fransa'yı İtalya'yı geride bırakıyor. Çocukları aç büyüyen bir ülkenin yöneticileri yüz on beş bin kamu aracıyla dünya listesinde en savurgan ülke konumunda. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerin odağında milletin hazinesi var. Geçilmeyen yollara, uçulmayan havalimanlarına milyarlar aktardı A K P. Kamu hastanelerini kapatıp yerlerine şehir hastanesi yaptırarak hazine hortumuna yasal kılıf buldular. Çalıyorlar ama çalışıyorlar sözünün karşılığı yap işlet devret ya da kamu özel işbirliği projeleri. Nerede bir köprü, havalimanı, tünel, otoyol, hastane varsa her birinin maliyetinin onlarca misline yapıldığı ortaya çıktı. A K P, M H P el ele verip muhalefetin okullarda çocuklara bir öğün yemek verilsin teklifini reddettiler. O eller bu teklife nasıl karşı çıktı? Bakara makaracıları alkışlayan o eller. Yolsuzluktan boğazına kadar batmış siyasetçileri aklayan o eller. Azgın azınlığın milyonlarca dolar vergi borcunu bir kalemde silen o eller. Yoksul bir çocuğun bir öğün düzgün yemek yemesine nasıl hayır dedi? Çocuklara bir öğün yemek için bütçeniz yok ama yandaşlarınıza, hazineye boru hattı döşeyen müteahhitlerinize, Londra'yı su yolu yapmış siyasetçi ve bürokratlarınıza para var, öyle mi? Merkezi bütçeyi, bakanlıkların bütçesini, sarayın harcamalarını geçiyorum. Yerel yönetimlerden sözde vakıf ve derneklere aktarılan milyonlara ne diyeceğiz?
Bir annenin çocuğunun beslenme çantasına kuru ekmek ve su koyduğu cehennemin sorumlusu sizsiniz. Başı öne eğik babaların, tencerede taş kaynatan annelerin sorumlusu sizsiniz. Türkiye savaş dönemlerinde, kıtlık zamanlarında yaşamadığı intiharlarla sarsılıyor. A K P iki bin yirmi yılından itibaren intihar verilerinin de yayımlanmasını yasakladı. Veri yoksa sorun da yok. Ancak iki bin on beş iki bin yirmi arasında on bin doksan dört erkek, üç bin yirmi sekiz kadın, bin yüz elli beş genç ve çocuk canına kıymış. beş yılda on dört bin beş yüz otuz can, on dört bin beş yüz otuz kıyamet hikayesi. Büyük çoğunluğu ekonomik bunalımın kül ettiği insanlar. Geçen akşam C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, terörün en kötüsü yoksulluktur diyerek şu cümleleri kurdu. Bir ekonomik şiddetle karşı karşıyayız. Bunun adı olsa olsa zulüm olur. Tüm ülke işlemediğimiz bir suçun cezasını çekiyor gibiyiz. Çocuk yoksulluğu. İşte o bambaşka bir seviye. Evlatlarımızın bir kısmı yarı aç, yarı tok yatağa giriyor. Öğretmenlerle konuşuyorum. Bazı çocuklarımızın okula getirdiği beslenme çantalarında kuru ekmek ve su var. Vallahi bu var, su ve ekmek. Bu ülkede çocuklarımızın bir kısmı beslenme saatinde arkadaşlarından saklanıyor, baygınlık geçiriyor. Geçen yıl dört çocuktan biri aç gitti okula. Bu yıl sayı daha da artacak. Yeni anayasa için masaya oturdu muhalefet. Anayasayı çocuklar için de yazın.